Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bakalım sevgili dostlarım. Annem bugün neler hazırlıyor bakalım.
Bugün neler yapıyoruz? Bugün ekmek balığı pişireceğiz. Bugün ekmek balığı yapacağız.
Balık ekmek, ekmek balığı. Ekmek balığı deniyor değil mi?
Ekmek balığı. Ekmek balığı deniyor.
Ekmek balığı deniyor arkadaşlar.
Ekmeği fazla almışız o gün köye gittiğimizde.
Evet.
Ben de ne yapayım dedim. Bayatlıyor. En güzel şöyle kızartalım.
En iyi şekilde değerlendirmek için ekmeklerimiz şöyle.
Değerlendirelim.
Hem fazla ekmek almışız hem de o gün köyde arkadaşlar komşularımız hep ekmek yapıyordu. Sağ olsunlar, onlar da ikram etti. Onların da ekmeklerini yiyince elde de aynen ekmeğimiz kaldı.
Bizim bunlar kaldı. Ekmek olmasaydı şey biterdi bunu.
Biterdi biterdi. İçli ekmeklerden, yağlı ekmeklerden fırında yapan sağ olsun getirdiler. Ondan sonra onları biz de ikram ettik, biz de yedik. Bunlar böyle kaldı. Kalınca da biz de bu şekilde değerlendirelim. Biraz buzdolabına attık, biraz yedik.
Buzdolabımızın şansı.
Şimdi de şöyle ekmek balığı yapacağız. Yumurtalı, naneli, pul biberli. Köyden geldikten sonraki gün çekim yapmadık arkadaşlar. Yemeklerimiz vardı. Onları yedik dün. Tavuklu pilavımız vardı. Nohut yemeğimiz vardı. Onlardan kalmıştı. Onları saklama kaplarına koyarak getirdik. Burada onları değerlendirdik. Onları yedik dün. Bugün de şöyle
Bayatlıyor ama. Şey yapmadan hemen değerlendireceğim.
cam balkonumuzu yaptırdık. Duşakabinlerimiz oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gündüz değil de akşamki çekimlerimde cam balkon daha güzel görünüyor böyle. O köşe falan iyi oldu.
Çok güzel.
Onlar da bitmiş oldu. Duşakabin bitti. Cam balkon bitti artık. Babam kapının önlerini yaptı. O mermerleri falan yaptı. Sineklikler takıldı. Kapımıza sineklik taktırdık sevgili dostlar. Ondan sonra
Ne diyorlar o kapıya? Şey kapı diyorlar, sineklik demiyorlar da. He, ondan.
akordeon kapı. Akordeon kapı farklı. Yok, bu sineklik.
Niye? Ondan.
Akordeon kapı kayar kapı. O farklı.
He.
Bu sineklik kapı.
O da hani şey açık kapı.
Sürgülü de onda tamamen kapanıyor. Onda sineklik yok. Akordeon kapı farklı bir şey.
Yani ben ondan sonra.
Ha, yok değil. Bu da sineklikli ama iyi oldu. Alt katta lazım oluyordu bize. Temizce kapı açık olduğu zaman yazın arkadaşlar hem sinek girmez hem kedi fare mare bir şey girmez.
Tabii canım.
İyi olur. Onları yaptırdık güzelce. Şimdi sırada oranın temizliği olacak. Artık annemler ne zaman köye giderlerse.
Baban ne zaman iş biterse gidecek.
Temiz <laughs> araba boyadan çıkınca diye ya. <laughs>
Benim işler çok öylece koyduk geldik yapılacak. Evler silinecek, süpürülecek. Ondan sonra
Aynen. Akşam da geç çıktık sevgili dostlar. Saat 9'da ustamızın işi bitti.
yıkayıp kapatacağım.
9'u 5 geçiyordu hatta. Ustanın işi bitti. Sonra biz hani videolarda da vardı zaten. Çay falan demlemiştik. Çayımızı falan içtik. Bizim çıkmamız onu buldu.
Ondan sonra gece olunca da biraz da yavaş gittik. Buraya gelmemiz 12. 12'de geldik herhalde, değil mi?
12'ye doğru geldik.
Ha, 12'ye doğru geldik eve.
Yumurtalarımızı kırdık. Nane. Sadece tuzunu da atalım.
Nane, pul biber ekledik.
Kaşığı nereye koyduk ki?
Bilmiyorum. Şöyle yağdanlıklarımız da yerini aldı sevgili dostlar. <laughs> Onları da size bir göstereyim. Şöyle bakın.
Bakalım kaç kilo?
Videoda vardı o gün, evet, çekimini yaptığımız şeyde vardı. Ama baharatlığı geri iade ettik sevgili dostlar. Çünkü baharatlık yani
Bak, bak çok güzel oldu, görüyor musun?
diğeri zeytinyağı.
O zeytinyağı.
Heh. Açık sarı olan sıvı yağ, diğeri zeytinyağı. Tamam. Şöyle sıvı yağını da ekledik. Ha, baharatlığı iade ettik arkadaşlar. Çünkü baharatlığa baharatı doldurunca kaşıklarını çıkartmamız gerekiyor, içindeki kaşıkları. O da kullanışsız oluyor. Bize hani uygun olmadı. Onu gittim iadesini gerçekleştirdim. 2 kaşık baharat alıyor dedim, değil mi?
İki yemek kaşığı aldı, ben ne yapayım?
Aynen, o da bize kullanışlı olmazdı.
Zaten ben öyle şeyleri sevmem.
Ondan sonra iade ettik.
İki kaşık kullanacağım, tekrar bir daha koy.
Bir daha dolduracaksın. Aynen, biz onu alırken öyle şey yapmamıştık. Düşünmemiştik. Hani baharatı koyduktan sonra kaşığı <laughs> anneme de zor bir şey olmayacak.
Ben öyle şeyleri de fazla gene.
Ondan dolayı bakın şöyle yumurtamızı çırptık. İçine süt ekliyor musun, böyle mi?
Ben koyacağız mı bir sahibi?
Biraz süt koy istersen, o da yumuşak tutar. Bir de hani yumurtası da şey olur. Fazla olur.
Emret komutanım.
Emret komutanım diye annem. Böyle arkadaşlar işte ekmeklerimizi değerlendiriyoruz. <laughs> Doğradık. Bunları kızartalım. Çayımız demlendi. Şöyle tavamızı çıkartalım.
Yağımızı da koyalım.
Buna yağ çok gideceği için eski düzen.
Çok fazla şey olmaz da yine de tabii ki koyacağız yani. Şöyle açık dursun. Bitmesin, bir daha koyarız. Süt koyuyor mu? Ben unuttum.
Biraz sütle açılıyor.
Ben bunu bir de şeyli yapıyordum ya. Un, yumurta.
Ha, o şekilde de yapılıyor.
Öyle de.
Ha, unla da yapılıyor.
Hı, öyle de yapıyordum. Yeter.
Süt de böyle şey daha yumuşak tutuyor. Hani sertleştirmiyor kızarırken.
Bugün ekmek balığımız var. Çayımızı demledik.
Zaten dün tavuk pilav yedik. İşte nohut yemeğimiz falan vardı. Aynen ondan dolayı bugün de böyle biraz bir hem hafif olsun hem pratik olsun yeter.
Ekmeklerimizi değerlendirelim.
Aynen annem çünkü köyde de zaten yoruldu.
Ben öyle şey yapmam.
Mutfaktan hiç çıkamadı. Videolarda göreceksiniz zaten.
Ay. <laughs> 9.30'da girdi.
Sabah 9 bir başladı. 9.30'da mı?
Akşam 9.30'a kadar. <laughs> Yıka, getir, götür, koy.
Bir ara tezgahın üstü doluydu dedim arkadaşlar artık. Biraz bir kaldıralım öyle devam edelim. Yani tabak koyacak yer kalmamıştı gerçekten.
Yine ben de acı kısır yaptık. Bunda var Yunus Emre yer sever. Güzelce ona da şey yapalım. Koyalım. Şöyle. Tava çabuk kızıyor tabii. Kısıyor şu tarafa da.
Soluna gelir ama senin ona.
Şöyle yapayım. Tavana sapı şey yapayım. Bismillah.
Şöyle.
Böyle batır batır.
Yumurtalı harcımızın içine batır, çevir, kızgın yağ koy. Bu çok güzel lezzetli oluyor. Hem ekmekleriniz değerleniyor.
Tabii tabii, niye yazık günah değil mi? Görüyorum ben yine kapılardan ama kapılara asıyorlar ekmekleri. Yazık günah ya. Genelde de hep gençler yapıyor. Hani biz şeydekiler değil de yemiyorlar orada. Hazır alıp yiyorlar ya.
Tekli yani adet olarak şeyler var ya, kesilmiş ekmekler, ondan alın.
Küçük ekmekler var. He, onlardan alsalar.
Ya da çiçek ekmek var mesela, koparılıp yeniliyor.
Evet.
Onlardan alsalar işte ama ne diyeceksin artık, diyecek bir söz yok onlara da.
Öyle canım. Yok da işte insan üzülüyor yine de ekmeklere yazık.
Yani
Kızarsın.
şöyle ekmeklerimizi yumurtalı harcımızı buladıktan sonra arkadaşlar bakın yağın içine koyuyoruz, böyle kızaracak. Yağdanlıklar harbiden çok güzel oldu. Yani çok hoşuma gitti. Şöyle bakın.
Üstünün şeyini de kaldırmadım. Tam benziyor şeyine ya.
Ne?
Dursun dedim. Üstü şeyi kalkıyor ya.
Kaldırdım ben onları.
Kaldırdın mı sen? Ben kaldırmadın zannediyorum.
Bu gold. Yok yok.
Ha, ben sen kaldırmadın zannediyorum.
Maviydi ya, ha ambalajın diye arkadaşlar kaldırdım, gold bu.
He. He, he. He, ben de öyle duruyor zannettim.
Ha yok yok değil.
Sildim de hani yıkamadım kabarmasın diye kapağını.
Hı hı. Hı hı.
Diğer şeylerini yıkadım.
Yok yok çıkarttım onu.
He.
Ben de sen çıkartmamışsın.
Sıvı sabunluklarımızı falan köye götürdük. Onları da şey yaptık, koyduk oraya. Buradan gidecekler gitti.
Sen bir taraftan bak, ben de bir taraftan şey hazırlayayım. Şimdi babangiller de gelir.
Tamam olur.
Masayı buraya mı hazırlayayım, oraya mı hazırlayayım?
Olur.
Nereye hazırlayayım? Balkona mı?
Balkona hazırla istersen. Bugün çok fazla serin değil. Birkaç gündür serindi. Evet, şöyle kızaranlar annem alıyor arkadaşlar. Sonra ben devam edeceğim. Annem masayı hazırlasın.
Hemen dağıtıp çıkartır. Fazla şey yapma.
Tamam.
Dur, ben şey yapayım sen. Koyun. Sen çevirmesine bak.
Ha, tamam.
Ben şey yapayım.
Böyle ekmeklerimizi kızartıyoruz. Şansımıza köyde de hava bir iyiydi. Bir ara bir giderken arabaya yağmur şey yaptı, çisiledi. Dedim ustalar ne yapacak acaba? Çok şey yaptıydım, merak ettiydim valla.
Vallahi ben de çok şey yaptım.
Olmayacak etmeyecek diye. Yağmur olursa çünkü balkonda cam balkon yapılmaz.
Ben de dua ettim.
Zor olur arkadaşlar. Ondan dolayı dedim ki inşallah yağmasa bugünlük dedim.
Kızarsın ha.
Ondan sonra Allah'tan yağmadı, hava iyi gitti.
Yok, çok güzel bir canım havası.
Ondan sonra
Böyle kayıyor ortalık.
yağmur yağsaydı dediğim gibi zor olurdu, çok zor olurdu.
Ben de domates, salatalık falan çıkarayım.
Tamam. Yağımız kızgın olduğu için hemen şöyle nar gibi kızarıyor vallahi, ne güzel.
Bunları ben yıkadım. Ama şöyle ince kızarsın anneciğim. Ha. Daha erken kararır. Nerede bir de
Artık hava erken kararıyor. Yazın olsaydı şey olurdu.
şunu basarım.
Geç olurdu. O yüzden balkon yapılırken de karanlığa kaldık. Ondan sonra ama yine de şey oldu. Güzel oldu arkadaşlar. Vallahi tertemiz oldu. Hem içeriye toz toprak girmez. Ondan sonra soğuktan korunur. Balkon cam takılınca vallahi mutfak bile bir esmesi gitti gibi oldu sanki. Değil mi?
Güzel oldu. Ekmek daha şey yapsak mı ki? Ben şuna var daha.
Hı.
Sen ekmekleri şey yap. Şöyle aspiratörde açalım da kokusunu biraz çeksin. Duman olacak yoksa hem de koku.
Abla kapısını açıverelim. Burada uyuyor. Aç aç.
Camları da açıverdim, oradan da şey yapsın.
Yeter mi ki bu? Ne? Ne yapalım? Bir tane daha yapsak mı ki?
Yap anne, iki yumurta daha hemen kır. Ha, aynen. Yap yap.
Altını açık gitmeden de. Altını açık. İki yumurta daha. Yağ da şey. Bunları alalım. Ondan sonra açık daha yağ koyalım.
Tamam.
Böyle şey yapalım.
Siz de yapıyorsunuz mu arkadaşlar böyle? Ya da farklı tarifleriniz var mı böyle ekmeklerle? Yorumlarda yazın, biz de şey yapalım. Öğrenelim bakalım, biz de biliyor muyuz?
Evet, azıcık yağ şey yapsam böyle şöyle getir.
Şu mu?
Ha, o baştaki getir. Şuraya açık dök. Tamam. Birazcık da şu tuzluğu ver. Onu sonra şey yapalım. Bunları alıp da öyle yapalım.
Dur. Al tuzlu.
Yeniden ekleme yaptık.
Hı. Biraz daha şey yapalım arkadaşlar, kızartalım diye. Şöyle. Tamam. Şimdi şu yağımız da kızsın hemen. Hemen kızartalım. Bugün böyle. Menümüzde.
Birazcık yağ koy ona sen.
Koyayım mı?
Koy koy.
Şuradan dursun da şuradan doldurayım bari. Onu hemen bitirmeyek, doldurmayak. <laughs> Bak bakayım.
Yeter.
Şey olmasın, hani artmasın ya. Şey yapıyor sonra kalıyor. Açık altını aç. Açayım.
Yeter yetmez diye biraz daha bir şey yapalım. Tereddütte kaldık, ekliyoruz arkadaşlar. Böyle.
Gelir sabah gelirsin.
Bazen gece falan acıkıyoruz. Biz babam falan, Yunus da yiyor gerçi de annem yemez de. Gece şöyle yatmadan bir
Ben yemediğim halde böyle bir de yesem herhalde yerimden kalkamam.
<laughs>
Bunlar çok iyi arkadaşlar. Ben yemiyorum da. Neyse bizim bünyelerde var bir şey.
Genetik herhalde.
Genetik genetik. Anneanne tarafı, teyzelerim hep kilolu.
Ha, yeter.
Tamam.
Tamam.
Şu küçüğü de şey yapayım.
Sıyırıverin ortasına. Öyle yani gece dediğim gibi atıştırıyoruz bir şeyler.
Tamam. Yeter. Ona iyice kızarsın.
Tamam.
Şunu kapatıver artık. Camı açtın ya. Neden olduğu belli olmuyor. Bıçağımı nereye koydum ben?
Buradan. Şöyle son ekmeklerimizi de kızartalım.
Çaydanlığın altında azıcık açıver. Kıs altını. Şimdi gelirler. İyi oldu tam sıcak sıcak.
Hı.
Artık havalar soğuyor artık kış geliyor. Havalar erkenden kararıyor. Akşam ezanı okunuyor.
Yazın ne güzel gün uzun olunca ne iyi oluyordu.
Yazın günler uzundu. Yazın bu saatlerde daha ne? Yeni ikindi olmuştu. 6.30'da ezan okunuyor. Domateslerimi yıkadım koydum o gün. Köye götürmüştüm ya.
Hı hı.
Yıkadım. Domatesler de çok güzelmişti.
Pazardan mı aldın da? Nereden aldıydık ki?
Bunu nereden aldım? Bim'den aldım herhalde.
Ha.
Pazardan aldığımız şey olmuyor ya. Git kandırıyorlar. Bir daha şey yaparlarsa yine şey var orada. Zabıta binası var ya, götüreceğim. Ben şuradan aldım diyeceğim. Göstereceğim aldıklarımı.
<laughs>
Vallahi o insanı öyle çileden çıkarıyorlar. Para veriyoruz canım. Hı. Tamam. Ha, iyice kızarsın.
Kaç tane ekmek var burada şimdi? Kaç ekmek yaptın?
İki tane bir yaptım, bir tane de bir yaptım. Üç tane ekmek.
İyi. Köyde acıkırız, yenilir.
<laughs> Olsun.
Şey yapar dedik. Hani kahvaltıydı, öğlen akşam yemeğiydi.
Ekmeğimiz olsun yanımızda da.
Doğru.
Kimse kimseye şey yapmaz oğlum.
Ekmeksiz kalmaktansa ekmeğimiz olsun tabii.
Yani. Kime gideceğim?
Kimseye gidilmez.
Aynen öyle.
Kimseye gidilmez. Bir ekmek verdi. Kimseye gidilmez. Ondan dolayı tırnağın varsa kendin kaşıyacaksın kafanı. Yoksa hiç sesin çıkmayacak. Yumurta, süt, nane, pul biberi, biraz da yağ. Onu karıştırdık. Ekmeğimizi böyle ona buladık arkadaşlar. Ondan sonra kızgın yağda kızartıyoruz. 2 dakikaya kızarıyor zaten.
Bir şey varsa da
Çok güzel. Şöyle.
Azıcık buna az bir şey yağ koysun.
Koy.
Şu yağdan koyalım. Altını kapatıver artık tavayı şey. Aynı sos da olur biliyor musun bunun içine? Sosluk da olur. Hani limonunu sıkacaksın öyle koyacaksın. Bak o da olur. Böyle alıp da koyacaksın.
Al. Birer tane daha alalım.
Nar ekşisini mesela bu şeyi limonu sıkacaksın.
Tamam.
Ben sıkıp da koyuyorum ya.
Doğru, o da olur. O da olur.
O öyle de olur.
Doğru doğru, o da olur. Güzel olur. Sen fazla limonla şey yapıyorsun hani.
Hı.
Sıkıp hazırlıyorsun ya bize. Orada da kullanılır. Doğru. Evet, şöyle ekmeklerimizi göstereyim. Bakın. Çok güzel kızardı arkadaşlar. Çayımız da burada demlendi. Hazır. Şöyle. Annem de öğlen kısır yapmıştı. Şöyle kısırı da koyalım.
Kısırımız da güzel. Üstüne de nar ekşisi. Onu da çıkart da dolaptan şey olur.
Netleşmiyor görüntü. Niye ki?
Dolaba koyduk. Erisin o. Hı. İşte görüyor musun?
Şöyle nar ekşisini de çıkaralım. Şu markanın nar ekşisi çok güzel oluyor arkadaşlar. Görüntü niye netleşmiyor ki? Bime geliyor bakın. Mühler'in. Alman markası. Bu nar ekşisi çok lezzetli, güzel.
Şöyle masamızda yerini alsın. Çiçekliğimizi göstermiştim herhalde videoda, değil mi? Buraya çektik arkadaşlar şöyle. Bu kısımda. Ondan sonra şöyle sarmaşığımız da buradaydı. Böyle. Hava da kararıyor artık. Şöyle size göstereyim. Haydi bakalım. Bugünlük biz videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ekmeğimizi de şey yapalım.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bakın şöyle. Güzelce kızardı değil mi?
Güzel oldu.
Vallahi. Şöyle.
Çok güzel.
Tamam. Bizlere afiyet olsun. Sizlerin menülerinde ne var? Sizler de yazın bakalım arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı, hype puanlarımızı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Ne oldu?
Şimdi onu bir şey yapsak, çıkarsın.
Ha, kajuyu mu? Tamam. Haydi bakalım, görüşürüz. İyi akşamlar arkadaşlar. Şöyle kapanışımı kajuyla yapayım size. <laughs>